Gumur sımsıkı dosttur, bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi, kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim Homur ve Gumur'la. Homur ve Gumur'la başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur Gumur'la başlıyor macera. Homur Gumur'la başlasın macera.
Profesör Homur.
Böylece patates, çivi ve tel kullanarak ampulümüzü yakmış oluyoruz. İşte bu kadar basit. Siz de evde böyle deneyler yapabilirsiniz. Belki kendi icatlarınız bile olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Vay canına. Bilim gerçekten çok eğlenceli. Değil mi Inga? Karar verdim. Bundan sonra ben de bilim adamı olacağım. Gül bakalım. Profesör olduğumda benden imza isteyeceksin. Hemen çalışmalara başlamalı ve bir şeyler icat etmeliyim.
Hey Homur, biz bahçeye gidiyoruz. Bize katılmak ister misin?
Hayır Patakop, yapacak daha önemli işlerim var.
Çukur kazmaktan daha önemli ne işimiz olabilir ki Homur?
Çukur kazmak mı? Benim daha büyük planlarım var. Ayrıca lütfen bana Profesör Homur diye hitap edin.
Profesör mü?
Evet, şimdi izninizle gitmem gerek. Yapmam gereken deneyler var.
Deney mi?
Evet, deney. Şimdi izninizle çalışmalara başlamalıyım. İşim bittiğinde sizi çağıracağım.
Biz çukur kazmaktan yorulduk ama belli ki Profesör Homur deney yapmaktan yorulmadı.
Bakalım bizim için neler hazırlayacak.
Başımıza bir iş açmasın da başka bir şey istemiyorum. Şu ana kadar evin havaya uçmadığına şaşırıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar, Profesör Homur'un bilim fuarına katılmaya hazır mısınız?
Bilim fuarı mı?
Bilim fuarı mı?
Profesör Homur'un bilim fuarına hoş geldiniz.
Vay canına. Sen neler yapmışsın Homur?
Neler yapmadım ki? Arkadaşlar, sert, rahatsız yastıklarla uyumaya son. Bu icadım sayesinde yastıklarımızı kolayca kabartıp daha rahat uyuyabiliriz. Karşınızda yastık pofuduklaştırıcı iki.
Yastık pofuduklaştırıcı iki mi? Bunun birincisi de mi var?
Sıra geldi ikinci icadıma. Hangimiz kışın buz gibi yerlerde tekerlerimizi üşütmedik ki? Peki ya zor hava şartlarında hangimiz kayıp düşmedik? Hepimiz bunu yaşamışızdır.
Doğru söylüyor.
Peki size buna bir son vereceğimi söylesem? İşte karşınızda ikinci buluşum. Lastik pati. <laughs> Bu icat hem sizi kayıp düşmekten kurtaracak hem de tekerlerinizi sıcacık tutacak.
Vay be.
Son olarak, uyumayı sevmeyenimiz yoktur değil mi?
Senin kadar olmasa da. <laughs>
Peki bir anda gelen o matkap sesi ya da kulağımızın dibinde vızıldayan küçücük bir sinek uykumuzu böldüğünde canımız sıkılmaz mı?
Evet.
Evet.
Öyleyse artık gürültüye son. İşte ortamdaki sesleri tamamen yok eden kulaklıklarım. Bu kulaklıkları taktığınızda hiçbir şey duymayacaksınız. Uykunuz asla bölünmeyecek.
Bu çok iyi bir fikirmiş.
Gerçekten çok etkilendim Profesör Homur.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Şimdi sıra en büyük deneyde.
Neymiş o?
Ömer'in pamukta yetiştirdiği fasulyenin büyümesini hızlandırmak.
Vay canına.
Vay canına.
Bunun için içerisinde gübre, çeşitli vitamin ve mineraller olan bir karışım hazırladım. Bu karışımı bitkiye döktüğümde bitki o kadar büyüyecek ki Ömer bile şaşıracak. Fasulyesi bütün sınıf arkadaşlarının fasulyelerinden çok daha önce büyüyecek. Öğretmeni öyle şaşıracak ki onu örnek öğrenci seçecek. Yaptığım bu formül Ömer'in okulda çok başarılı olmasını sağlayacak. Şimdi hazırsanız bu karışımı fasulye ile birleştirme vaktim geldi. Heyecan var mı?
Evet!
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Profesör Homur için küçük, Ömer'in eğitim hayatı için son derece büyük bir adım.
Ne?
Ne?
Ne? Profesör Homur sen ne yaptın?
Hı? Profesör mü? Ne profesörü? Aa, bakın işte orada gidiyor.
Sorumluluklarımızdan kaçamayız Homur. Ömer ve ailesi bir hafta içinde tatilden dönecekler. O zamana kadar fasulyeyi eski haline getirmeliyiz.
Patakop haklı Homur. Ömer'i sınıf birincisi yapayım derken ona zayıf aldıracaksın. Derhal bu iş için bir çözüm bulmalıyız.
Burada yazdığına göre bitkilerin büyümesi için gerekli olan şeyler güneş ışığı, su ve toprakmış. Ayrıca bitkiler büyümek için ilgi ve sevgi de istermiş.
Sevgi mi?
Hangimiz sevilmek istemeyiz ki?
Hatta bazı bitkiler kendisiyle konuşulmasından ve müzik dinlemekten hoşlanırmış.
Bak sen şu fasulyeye.
Hadi hemen çalışmalara başlayalım ve onu eski haline geri döndürelim.
Olmuyor. Fasulyemiz bir türlü canlanmıyor. Şarkılar söyledik, masallar anlattık, güneşe çıkardık. Her şeyi denedik ama durumu hala aynı.
Sanırım denemediğimiz tek bir şey kaldı.
Neymiş o?
Neymiş o?
Ona sevgi vermek.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Belki de ona sarılmalıyız.
Gerçekten mi? Hadi deneyelim.
Hadi fasulye, bunu yapabilirsin.
Tekrar canlanıp sınıfın en güzel fasulyesi olabilirsin.
Yaptığım deney için gerçekten özür dilerim. Aslında tek amacım senin daha hızlı büyümendi. Böyle olacağını bilmiyordum. Gerçekten çok üzgünüm.
Vay canına! Fasulyeye bakın.
Nasıl da canlandı.
Bu inanılmaz. Demek ki tek ihtiyacı sevgiymiş. Yaşasın!
Zor bir gündü. Güzel bir uykuyu hak ettik.
Haklısın dostum. Bu gece güzel bir uyku uyumak istiyorum. Ne dersiniz? Yastık pofuduklaştırıcımı kullanmak ister misiniz?
Neden olmasın?
<laughs> Öyleyse yastık pofuduklaştırıcımı hemen çalıştırayım. Hı, a, hı, hı, a, hı, aha, neler oluyor? Yastığı yumruklamalısın. Beni değil. Ah, ah, yeter. Dur. Ay. Sanırım profesörlüğü bırakmanın zamanı geldi. <laughs> Hı, a, hı. <laughs>